Tazımızı keselim.
Hayda.
otuz iki level olalım. doksan dokuz değil mi abi? İşte yarım X P veriyor her biri.
Oha kanka ne? Ben iki X P aldım la.
Tamam, levelimizi atladık. Hı hı.
Bankacılık gitmemiz gerekiyor bu arada.
Bir tane on bir level var yanımızda. İnsanlar dediğim gibi kasılıyor ya burada. Yeni yeni hesap açıyorlar.
Hı hı. Ee, arkadaşlar İstihbarat Subayı'na geldik.
Evet.
Hız testi ve mavi engekler görevimizi aldık arkadaşlar. Ee, önemli görevlerdir. Ee, şimdi arka hız testi görevi şey üç dakika içinde gizemli ajan ile Gizemli ajan da Elif arkadaşlar.
Örs.
Bağpöl'deki Elif. Şimdi Bağpöl'e gidiyoruz. Buzba ile birlikte.
Örsünü yapsan. Örsün eksiliydi ya.
Yaptım yaptım sıkıntı yok. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi mesela bölgede görev alan var mı diye her türlü gelir yardım.
Evet, böyle insanlar yardım edebiliyor. Size item verebilir, para verebilir. Hani sıfırdan kasıyoruz diye her şeyi böyle kendi başınıza yapmanıza gerek yok. Böyle insanlar gelip size yardımcı olabiliyor. Yeni Babıali'ye geçtim.
Ben de yoldayım, geliyorum.
Evet arkadaşlar, Elif bu. Önceden çamur görevi için konuştuğumuz. Jetcan da geldi.
Evet, gizem, gizemli ajana da geldik. İstihbarat Subayı ile tekrar konuşmamızı istiyor. İstihbarat Subayı'na gidiyoruz şimdi. Evet, Topkapı büyük fayda.
Yoksa baya baya sürecek bunlar. Jandarma çekelim gitsin.
Bu arada görevlere yardım edecek insanlar şeyde bosslarda sıkıntı çekmeyeceğiz.
Vallahi şu anda en yakınımıza çekeceğimiz sıkıntı Devana.
O, o çok basit. elli dokuz el büyücü yani. C B falan da basit.
Evet. Geldim istihbarat subayına.
Bizde, bizde de bir hasar var çünkü yani.
Çabuk görevi teslim edelim. Zaten üç dakika. Evet. Bize evet madalya. İlk madalyamız hazırlı.
Evet, ilk madalyamız.
Hayırlı, hayırlı olsun.
<laughs> İlk madalyası.
Bunlardan bol bol olacağız.
Kumsala dönüş ve mavi engerek olarak iki tane görev aldık arkadaşlar.
Yeni adet tazı öldür. Şimdi gidelim Sivriada'ya.
Engerek mi? Adamı.
Ee, engerek. İlk önce engerek engerek.
Engerek, engerek. O engerekten adaya geçelim.
Aynen. Buradan geçişimizi yapalım. Engereklere. İhtimal otuz üç olacağız.
Evet. Daha var çünkü ada görevleri falan da var.
Hı hı. Bunlar
Yani Fare köyüne gideceğiz edeceğiz.
Hı hı.
Biraz zor olacak Fare köyüne gitmek falan ama abi bu arada otuz iki level olduğum için eldivenimi takayım ben. Alman eldivenimi.
Aynen hasarını bayağı arttıracak o da.
Evet. Görev bitti, bir de teslim etmeyelim. Tazıya geçelim diye.
Olabilir. Yapabiliriz onu.
Tazı daha kolay olacağını düşünüyorum. Yo, daha bitmedi. Hayır, hayır, bir dakika arkadaşlar. Son bir.
Dur.
<laughs>
Son bir kaldı arkadaşlar. Evet bunu da kesince evet görevimizi kesebiliriz.
Evet arkadaşlar bitti. Arkadaşlar teslim, e, şimdi direkt tazıya geçiyoruz arkadaşlar.
İlk önce tazıya geçeceğiz.
İkisini çünkü aynı yerde çünkü arkadaşlar teslim et yeri.
Bir daha git gel yapmak istemiyoruz.
Adaya e,
Bir anda bitirelim. Zaten tazı daha kolay olacak şeye göre.
tazı çok kolay oluyor arkadaşlar. Tazı yani Louseboy dedi daha demin. Her yerde yani. Adanın her yerinde bir tazı olduğu için arkadaşlar çok kolay yani.
Mesela burada direkt dört tane var.
Ama önce fullenelim.
Yok yok. Şunları bir keseyim. Bir hasarımı da merak ediyorum bunlara.
Adaya, adaya girseler aslında adaya girin. Adaya girin. Umut Büyü adaya gelin.
Şimdi, <laughs> şimdi şey, adaya nasıl gidilir?
Oo, arkadaşlar yirmi dokuz level düşen, e, tam da yani yerine düştü. Pantona bakın. E, kadın büyüğü arkadaşımıza düştü. Gerçekten çok güzel.
Bir hasar elektrik gerçekten güzel bir şeymiş.
E, bütün tasaların bak e, arkadaşlar yardım eden var çünkü. Harika. Ufka Bakan'a ya Ufka Bakan'a gidebilir miyiz? Ufka Bakan'a gidebilir miyiz? Görevimiz var da.
Şimdi demesin mi Ufka Bakan'a nasıl gidiliyor?
O arka tarafa doğru gideceğiz değil mi?
Evet. Ama ne güzel biliyor musun? Şu an ne X P kasacağımızın farkında mısın?
Taş kanat kese kes. Ama o önden gidiyor.
He?
O önden gidiyor.
Abi sen rahat ol. Şu an e, sen abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Hayatımda gördüğüm en şanslı büyücülerden bir tanesi Tüyün olabilir yani. Sabahtan beri çektiği sinek mantarları, düşürdüğü itemler falan ne oluyor ya?
otuz level ayakkabı. Hem de direnç elektrik.
Dandik ama olsun yani. Bir Efsun düşürüyor en azından. Biz hiçbir şey yok ya.
Bana iki saattir sıradan düşüyor ya.
on üç oldu. Abi ben Kudrix'i içerim ya. Bu, bu zamanda da Kudrix'i kıymayacaksam o zaman kıyacağım yani.
Harbi benim de kudret yetersiz de.
on dört, son altı tazı, son altı tazı.
Ben kudret iksirimi koyayım.
Ben önden önden gidiyorum ki yani tazı bitsin, hayatın ufka bakanı yapalım. Mükemmel bir şey olur ya. Mükemmel ya. Bizim büyüler hızlı olacak. Bizim büyüler olmayacak yani. Abi heh, tamam dedim. Bu ne? Bu kim? Isabella. Oo, birlikte kasıyorlar. Arkadaşlarımız birlikte kasıyorlar e, burada. Mesela şu an bir taş kanat çektim. E, diğerinde çok güzel. Umut harikasın. Bunları da gruba alayım. Bir X P geliyor her taşkan.
Evet.
Evet, tek tek çekin. E, bu arada ta, son dört tazı kaldı. Tazı, e, tazı da kap. Louseboy tabi şifacını konuşturuyor gerçekten.
Peki.
Harika. E, Umut büyü düştü. Sıkıntı yok. Gelir o hemen. Çok hızlı gelir. Tazıyı da kaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Tazılar da bizim görevimiz.
Tazıyı ama sonra da yaparız. Önemli olan şu an taş kanat.
Evet abi süpersin. Tazıyı kaplamadık. Harikayız. Ve çok da güzel X P geliyor aynı zamanda. Ve tem geliyor.
Yer yok. Şunu at. Hasar zehir verdi de.
Bunları da arkadaş ekleyelim. Evet arkadaşlar en başta e, Louseboy ile bizim amaçladığımız kendi levellerimizde emek vere vere arkadaşlar. Kasmak oldu her zaman. Umut Büyü ne tarafta kaldı acaba?
Bilmiyorum. Ar- çok arkada kaldıysa gelemez.
Çok arkada kalmamıştır diye umut ediyorum ben ya.
kırk beş X P oldu. Ufka bakan görevine gerek kadar ayağını çok da iyi X P kastık. Şanslıyız. <clears throat> Son iki de tazı kaldı arkadaşlar. Ve grubun şu anda X P'si kalmadı. <laughs> Yani evet, Umut bir galiba çok arkada kalacak ya.
Hı hı.
Ama sıkıntı yok. Biz zaten geri döneceğim için onu zaten evet, Umut Mage yarıldı. Ölecek o, sıkıntı yok, ölsün. Sakın ölme Louseboy, sakın. Yani bu kadar bak, buraya gelmişiz, burada çok taş kanat var. Bu kadar acele etmeye gerek yok. Bizim için sakın bronza vurmayın. Yani gerçekten doğru konuşuyor. <laughs>
Büyük bronza biri vurdu. Kim vurdu?
Ya bunu yapma ya.
Biri büyük bronza <laughs> kanka bir koydu.
E, tazı görevi bitti arkadaşlar.
Evet.
E, ya bronza birisi vurdu. Anlamadım kim vurdu.
Kim vurdu gitti hocam. Böyle bir tane etki geldi gitti direkt.
E, arkadaşlar sen e, şifacı olarak onu koru. Buraya geldi mi görev bitti arkadaşlar. Selami Kaynak konuşan tazı
Evet. Ufka bakan görev bitti.
e, teslim edelim biz.
Neyse en azından <laughs> keselim. Hah gitti.
Subaya gidip otuz üç şey az daha kasılak da az daha kasılak da otuz üç level olarak level elli
Hah. Çektim sonunda chat'i.
sonra çeteci başlayacak.
Sen, senin çantanda yer var mı? Hı?
Ee, çantada yer açarım. Önemli değil.
Bak şunları vereyim sana ben. Benim bir işime yaramıyor.
Benim çok işime yaramayacak. Yat gitsin yani.
Niye kalsın ya, bir yerde lazım olur.
Tamam hadi ver ver ver.
Bir yerde lazım olur illa ki.
Hasar ateşi içeyim hatta şöyle.
Hadi gidelim.
Fullendik mi?
Hı hı.
Arkadaşlar diyor siz oynayın diyor.
Büyük bronzu çekeyim mi? Abi yine bir büyük bronza vurdu galiba.
Ee, Blueberry arkadaşlar e, gördüğünüz gibi yani Beyazköşk sunucusu gerçekten güzel. İnsanlar birbirine gerçekten yardım ediyor. Yani yardım eden insanlar gerçekten var. Böyle kasan arkadaşlar da var. Bizim gibi sıfırdan başlayan. Çok zor çektim. Çok.
Biri büyük bronzları vurdu.
Abi yine kim bronzu vurdu?
<laughs>
Ve bronzu adam kesmek zorunda kaldı yani.
Abi birinin büyük bronz fetişi var. Bu arada sürekli vuruyor.
Yani adam bronzu kesmek zorunda kaldı ya. Görev
Görev için bizim bunu tekrar tekrar yarım saat beklememiz gerekiyor ki bu bir kere başımıza geldi Jetcan'la.
kolay kalkmıyor yani. Evet. Gerçekten çok zor kalkıyor yani. Adamın canını sıkan bir şey o ya. Ama özlemişim be. Bir grup böyle otuz dokuz el olmayan insan beş yüz vuruyoruz, iki yüz vuruyoruz falan.
Ama vuruyoruz. Seri vuruyoruz.
Ben, ben Blueberry'i ekledim.
Tamam.
Diğer arkadaşa da ekledim. E, yazayım hatta YouTube'a şey çektiğimi de kendini izlesin YouTube'a. Kendisinden övgüyle bahsettiğimizi <laughs> yazdım.
Şunu çekelim abi.
Ama yani do- doğru mesela Blueberry gibi e, birkaç yine insan geliyor arkadaşlar, gönüllü bir şekilde gelir bölgeye yazar. Var mı? Sizin bütün görevinize yardım edebilir. Yani gördüğünüz gibi ve hani
Bakın bu grup ileride mesela sonradan beraber büyük büyücü döneceğiz. İşte efendime söyleyeyim komiser döneceğiz.
yani gün gelir e, her türlü yani her türlü görevinize yardım eder bu insanlar. E, chatte de görüyorsunuz arkadaşlar, kendisi diyor yani arkadaş ekle diyor. Tak Mesela gerçekten böyle insanlar arkadaşlar yazın tak diye gelirler.
Güzel. yetmiş iki X P olduk.
Ben yazayım hatta. yetmiş yedi de X P oldu arkadaşlar.
Hı hı.
Şu sekiz.
Benim yetmiş altı X P.
Ee, arkadaşlar normalde eğer e, yazacak bir insan varsa taş kanattan çok ciddi X P'ler alabilirsiniz arkadaşlar. Düşük levelde on üç, on beş, on bir diye böyle X P'ler alıyor, alabiliyorsunuz. Ve şu anda grupta altı kişiyiz arkadaşlar ve altı kişi olmamıza rağmen her kestiğimizden bir X P alıyoruz. Yani düşünün, X P altıya bölündüğü halde bile bir X P alabiliyoruz yani. Yani şu anda düşünün, tek olduğunuzu düşünün yani. İnanılmaz bir şey yani.
Evet. Şimdi buradan sonra direkt görevleri şeyi verelim. Teslim edelim. Sonrasına sonra bakarız.
Bu arada da hani şey var daha biliyor musun? Kumsala dönüş görevleri falan var ha.
Hı hı.
Kalırsak sıkıntı değil. Ha bunları yapmamız gerekiyor mu? Evet yapmışlar. Onlar kilit görevler.
Evet, sen level atladın. Sıra bende.
Ben level atladım arkadaşlar. üçte eksim var. Ee, Fare Adam köyü var arkadaşlar.
Yüzde bir. Yüzde bir X P.
Gayet güzel.
Son anda.
Ee, Durdurmaya vereyim şöyle. otuz üç ceketimi aldım.
Biraz saçma sapan bir şey tak.
Teşkilat adında bir görev. Arkadaşlar Fare Adam görevi var. Ee, bir komutana bakalım biz. Arkadaşlar.
O yüzüğümüzü de verdi. Direnç ateşi ama olsun.
Evet evet, direnç yüzük de verdi. Bir komutana bakalım Louseboy.
Hı hı.
Çeteciye başlayalım. O fare adam sıkıntı değil. Fare adama defaca gideceğim için fare adam köyüne.
Hı hı.
Arada atil yapacağız.
Ben bu kolyeyi ne ara aldım ya?
yirmi beş levelde vermedi mi?
Vallahi hiç hatırlamıyorum ya.
Ee, evet, Dehşet Denizleri.
Ee, ben istihbarat subayının görevi aldım.
Ee, komutandan
Tamam, şimdi komutandan.
arkadaşlar komutandan Dehşet Denizleri görevini alıyoruz. Zincir muhafızı otuz, otuz dakika içinde yirmi adet zincir muhafızları. Evet arkadaşlar, oyun hızlanıyor ve aynı zamanda uçuyor. Şu anda Meteor'un ana görevleri aynı zincir görevleri gibi düşün arkadaşlar bunu. Yani buradan bir başlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela otuz beş levelde bitiyor diyelim bu. Ee, otuz beş levelde bitiyor. Ardından arkadaşlar Kurt mağarasına geçiyorsunuz. Kurt mağarası bitiyor. Bronza geçiyorsunuz. Yani taş kanatlara geçiyorsunuz. Taş kanatlar bitiyor. Kendinizi yer altında buluyorsunuz.
Ee, şey diyeceğim.
Ee, arkadaşlar görüşmek üzere. otuz üç level olduk. Ee, bir sonraki bölümde Çeteci Mağarası. Bu videoda söylediğim gibi arkadaşlar böyle böyle gidiyor Çeteci Kurt Mağarası diye. Ee, Louseboy sen de bir şeyler söyle. Videoyu kapatalım.
Evet. Bundan sonraki görevlerimiz artık otuz üç level çeteci görevleri artık hızlanıyor zaten. Grup görevleri devam ediyor. Bu gördüğünüz grupla artık çeteci mağara görevlerini yapacağız. Devana falan deyip daha devam edeceğiz. Sonra artık yeraltı görevlerine falan geçeceğiz. Ee, ab- izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen öyle arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Evet, çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Jetcan yazarak ve Louseboy Channel yazarak
Kanallarımıza ulaşabilirsiniz.
çok seviniriz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.